Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir videoyla karşınızdayım. Fatih Tekke'nin bir basın toplantısı gerçekleştirildi. Şöyle bir akşam videosu yapalım istedim. Bir sohbet videosu olacak inşallah. Artı tabii e, transferle alakalı önemli açıklamalarda bulundu. Çok önemli bir detay var. Bu detayı şimdi lütfen sonuna kadar izlerseniz sizlerle beraber bu detayı tartışacağız arkadaşlar. Başkan iki tane transfer bitti dedi. Burada son durum ne? Fatih Tekke burada bir ters köşe yaptı gibi. Bakalım, bunu da şimdi sizinle beraber paylaşarak videomuzu tamamlayacağız. Şimdi bakın arkadaşlar, Fatih Tekke'nin açıklamalarını tane tane konuşalım, yorumlayalım istiyorum. Burada biz bizeyiz. Trabzonspor'umuzu konuşacağız Allah'ın izniyle. Şimdi e, tabii transfere değindi, kamp dönemine değindi, hazırlık maçlarına değindi. Birçok konuyla alakalı da bizlere bayağı bir tüyolar verdi Fatih Hoca. Uzun zamandır da bekliyorduk. Öncelikle videomuzu beğenmenizi, bizi de takip etmenizi istiyorum arkadaşlar. Yaklaşık on gündür antrenman yapıyoruz dedi. Yeni katılanların olduğundan bahsetti. Milli takımdan gelen oyuncuların yoğun e, tempoya direkt gireceklerinden, hepsinin hazır geldiğinden, dediğim gibi sizlere daha önce de söylemiştim. Onlara mutlaka bir program vermiştir. Onlar o programları yapmışlardır. Geldikleri zaman o beraber çalışma ortamını sağlayabilme adına vücutlarını hazır bir şekilde getirmeleri önemliydi. Tabii takım idmanıyla bireysel antrenman arasında çok fark var. Bu tabii ki de belli olacaktır ama bunun ayarını da zaten ayarlayacak olanlar Fatih Tekke'dir, kondisyoneridir. Onlar onun için oradalar arkadaşlar. Şimdi bir önceki etapta gayet tempolu ve istediğimiz üzerine fiziksel kapasiteli oyuncularımız geldi. Yeni gelenler bu yoğunluğa devam edecek dedi. Ondan sonra Erzurum'a, oradan da yoğunluk devam edecek dedi. Böylelikle lige hızlı bir giriş yapmak istiyoruz dedi. Hazırlık maçlarıyla alakalı da şöyle söyledi. E, tabii e, Erzurum'da beş tane hazırlık maçımız var. Bu cumartesi günü de Tiflis maçıyla beraber toplam altı tane maçımız var dedi. Bir tane de hazırlık maçımız olacakmış. O da Tiflis maçı. Taraftar açık olacak mı olmayacak mı, bu da önemli. Tabii genelde ilk maçlar taraftara genelde açılmıyor. Niye açılmıyor? Oyuncular hazır olmuyor. Oyuncular istenilen tempoda olmuyor. Tabii taraftar gelince de bakınca ya gene kök tüyüz moduna giriyor, eleştiriyor. E bu da tabii ki de takımı biraz bozuyor. İşte dışarıda biraz hani daha ne kadar hazırız, rakip takım ne zaman toplandı, ne kadar idman yaptı. Ya bazı zamanlarda sezon başında şahsen ben birçok sezon başı kampı geçirmiş bir kardeşiniz olarak dört tane dört tane maç şey dördüncü lig maç takımıyla oynuyorsun. Adam seni üç sıfır yenip gidiyor. Bunu yaşadım. Bunu yaşadım yani birinci maç, ikinci maç, üçüncü maç hatta çok fazla ölçü olmuyor ama kendini görebilme adına güzel. Kendini görebilme adına güzel. Transfere geçelim. Hoca dedi ki Onuachu ve Pina geldi, Pedro aramızdan ayrıldı dedi. Tabii transfer süreci aslında geldiğimiz günden itibaren izlediğimiz oyuncular var. Çok fazla oyuncu izledik. Özellikle ben bazı isimleri unutur hale geldim. İnanılmaz çok oyuncu izledim. Çok fazla oyuncuyla temas kurduk. Kimine gittik bonservis, kimine gittik oyuncu gelmek istemedi. Kimine gittik menajer tutumu dedi. Bir türlü oyuncuları getiremedik bazı oyuncular dedi. Bir tane isim verdim dedi. Onu da resmen açıkladı. Onu da şimdi konuşacağız. Birçok oyuncuyla temasa geçtik. Mevkisel istediğim oyuncular belli. Bakan e, Ee, başkan da benden fazla yoruldu. Transferde de yoğun şekilde çalışmalarımız sürüyor. Belirlediğimiz oyuncular var ama ülke futbolu ile ilgili dışarıdan bakış, menajerlerin tutumu, kulüplerin istekleri, kendi durumumuz, bütün hepsini bir araya getirdiğimizde bazen zorluklar çekebiliyoruz. Çekebiliyoruz. Biraz daha sabırlı olmamız lazım dedi e, Fatih Tekke. Kalacak gidecekler mevzusu içinde biraz önce buraya gelmeden önce tüm takıma söylediğim ifadeler var. Bir oyuncuya git demek benim e, çok şeyim değil, tarzım değil. Oyuncunun performansını istemediğim söylemek bana doğru geliyor. Perf- e, performansının istenmediğini söylemek bana doğru geliyor. Fatih Tekke olarak teknik adam oyuncu ilişkisi evet, duygu olarak bu kaosun içinde beraber çalıştığımız oyuncular var diyor. Ama arkadaşlar şunu söyleyeyim ben. Hani e, futbolda bunun farklı anı var. Gidecek ve kalacaklar belirleyen en önemli parametreler performans demiş. Oyuncuya git demen lazım. Oyuncuya git demezsen oyuncu gitmez abicim. Bunu ne söyleyeyim? Bazı oyuncular kalır burada abi. Oyuncu hoca git demedi bana der. Bu şekilde düşünür. Fatih Tekke'nin bu durumu biraz tabii ki de beni düşündürüyor. Yani oyuncularla konuşmasında ben seni oynatmayacağım demesi lazım. Oyuncunun da en sevdiği şeydir abi. Bir teknik direktör sezon başında ben oyuncuya seni istemiyorum dediğinde oyuncu önüne bakar, işine bakar. Bunu söylemesi gerekiyor Fatih Tekke'nin. Ee, yani Fatih Tekke'nin bunu söylemesi lazım. Şöyle bir baktığımda notlarıma, e, başkana diyor sadece bir tane oyuncu verdim diyor. O da diyor Boga diyor. O da Boga diyor. O da diyor çok fazla para maliyeti var. Pahalı bir bizim e, bir oyuncu. Bizim o paraları verme imkanımız yok demiş arkadaşlar. Başkanımıza e, bir tek e, söylediğim isim Boga diye de altını çizmiş. Tabii durum uyarsa, bizim maliyetimiz istediğimiz duruma gelirse istediğimiz bir oyuncu. Ama şu an maliyet olarak bizim çok üzerimizde. Mevkiler kafamda çok net. Herkes açısından malum. Bunları söyleyip birbirlerinin moralini bozmaya gerek yok. Burada en önemli şu: biz karar verirken en pahalısı dediğimiz almak mı ki o çok kolay gözükmüyor. Bence iyi isimler değil de iyi takım oluşturabilme meselesi diye devam ediyor. Bu kadar kısa sürede kolay gözükmüyor ama bizden beklenen tamamen değişim, bu da mümkün gözükmüyor. Belirlediğimiz oyuncuların mesela açık oyuncu elli tane izliyorsun, alabilirliği hangisi varsa başkanımız bu konuda çok emek sarf ediyor diyor. Bakın arkadaşlar, birçok isim kullandık. Birçok isim konuşmaya da devam ediyoruz. Bu transferlerde diyorum ki arkadaşlar şu adam masaya geldi. Başkan bu adamı ilgileniyor. Kulüp bu oyuncuyu izliyor. Menajer izliyor. Bakın buna, bunu Fatih Tekke bugün doğruladı. Birçok isim geldi. Bunların hepsinde ben teyitli bilgi olarak karşınıza geldim. Kiminin bonservisi, kiminin gelmek istememesi, birçok da sebep var arkadaşlar. Bu da çok önemli bir konu. Ee, tabii e, birçok sorun var ama başkanımıza, yönetime, kurulundaki arkadaşlar, ağabeylerime söylediği e, şey şu şekilde diyor. Bence potansiyeli iyi olan, iyi futbolcu adayı olan Trabzonspor'a gelmeli. Öbürlerine benim izleyip de hay, hayır bu olmaz dediğimde olması mümkün değil. Başkanımız da bana onu vurguluyor. Hocam sen ne istiyorsan ben onu yapacağım, ben onu getireceğim diyormuş Ertuğrul Doğan başkanımız.
Ee, tabii acele getirme süreci yok. İstediğimiz oyuncular oluyor ama gerçekleşemiyor. Bu e, bizden kaynaklı değil, dış faktörler demiş. Mevkiler çok net, statü değişikliği var. iki bin üç mevzusundan bahsetmiş. Şunu sadece merak ediyorum. Biraz daha sabredeceğiz, biraz daha bekleyeceğiz diyor Fatih Tekke. Benim e, merak ettiğim konulardan bir tanesi şu. Peki biz e, iki tane transferi bitirmedik mi? Biz bu iki transferi açıklamayacağız mı? Keşke bunu sorsalardı. Yani ben baktığımda, notlarıma baktığımda, biraz da şöyle bir takip edebildiğim kadar da takip edebildiğimde bir e, net bir şey göremiyorum. Hani böyle bir soru da yoktu. Ya biz iki transferi bitirdik mi abicim, bitirmedik mi? Oyuncu açıklanacak mı, açıklanmayacak mı? Başkan bize iki gün önce oyuncu bitti dedi. Oldu mu olmadı mı? Ben kaçırdıysam bilmiyorum ama ben böyle bir şey görmedim. Başkanın açıklamalarıyla baktığımda Fatih Tekke'nin açıklamalarında ters köşe olduğumuzun altını çizmek istiyorum. Fatih Hoca biraz daha e, biraz daha sabırlı görüyorum. Biraz daha e, bekleyeceğimizi işaret etti. Hemen değişim olmayacak dedi. Bazı oyunculara gidiyoruz. Kiminde kulübünde problem var, kiminde kendinde problem var dedi. Ben de gerçekten çok merak ediyorum. Kimi getireceğiz? Gerçekten biten bir oyuncu var mı? Bir önceki videomda bunun kritiğini yaptım sizlerle beraber. Ee, inanın, inanın çok merak ediyorum. İnşallah, inşallah güzel bir gelişme yaşansın. İki transferi halledelim, bitirmiştir başkan ama burada ben e, hani Fatih Tekke'nin açıklamalarında o şeyi göremedim. O iki oyuncuyu göremedim. Hani başkan iki tane oyuncuyu bitirdiği göremedim. O da önemli bir durumlardan bir tanesiydi. Biliyorsunuz Trabzonspor'umuzun başkan yardımcısı İbrahim Şahinkaya transferlerde de çok etkin bir rol oynayan bir isim. O da takımla beraber e, bugün antrenmanları izledi. Şimdi gözden kaçıracağım bir şey var mı diye bakıyorum şu arada da. Bir taraftan da iPad'imden bakıyorum sizlere e, konuşmaları aktarabilmek adına. Bazı haber sitelerinde nasıl bir paylaşımlar yapılmış, acaba gözden kaçırdığımız bir detay var mı diye, ama şu an benim dediğimin dışında da çok bir net göremiyorum ben. Boga ile alakalı açıklaması var. Yani onun dışında e, onun dışında da çok ekstra bir durum yok. Ben çok bu basın toplantısında çok böyle olumlu bir şey göremedim. Eğer başkan gerçekten transferleri yapmadıysa büyük bir fiyasko olur arkadaşlar. Büyük bir fiyasko olur. Ee, bir şey de söylemek istemiyorum ama burada bizim Fatih Hoca'nın açıklamalarına baktığımda ben çok bir şey anlamadım. Vallahi anlayan varsa anlatsın arkadaşlar. Yorum bölümünde de bekliyorum. İnşallah başkan bu sefer dedik bir oyuncu aldık açıklayacağız deyip de burada böyle bir hataya girişmemiştir. Çünkü bu bir değil iki değil. Artık bundan sonraki süreçlerde ya yani başkan bunu söyleyince in-, inanmak istiyorsun tabii. İster istemez ya tamam başkan bunu söyledi daha bundan öte yok diyoruz. İki transfer bitti diyoruz. Bakıyoruz yok. Bakıyoruz yok. Bu da tabii ki de bizi de yoruyor. Hepimizi yoruyor abi. Başkan da yoruyordur. Yönetimi de yoruyor. Herkes yoruyor. Yani nerede bu oyuncu diyorsun? Yeni bir yapılanma, yeni bir transfer hareketli. Nerede bu oyuncu diyorsun?
Yani çok da uzatmayacağım videomuzu. Ee, kısa ve öz olsun. Boga, Boga'yı resmen açıkladı. Ya şimdi düşünüyorum ben şimdi hocayım bir tane oyuncu istedim senden ya. Bir tane ya. Gider alır, alman lazım onu. Bir tane oyuncu. Demek ki bu adam çok kıymetli. Bu adamın bütün planlaması bu adamın üzerine olacak. Boga. Gideceksin alacaksın abi onu. on beş milyon euro tamam ben eyvallah vermeyelim o parayı. Ama çöz abi bir şekilde ya. Çözün. Bir şekilde çözün ya. Bunu çözmen lazım. Benim nacizane düşüncem bu şekilde. Bilmem siz nasıl düşünürsünüz ama bir tane adamı alamıyorsak da Trabzonspor takımımız nasıl şampiyonluğu oynayacak? Nasıl mücadele edecek? Nasıl bu işin üstesinden geleceğiz? Ben bunun hesabındayım arkadaşlar. Bir tane Boga'mız var diyoruz. Alamıyoruz. Ya bir tane Boga'yı indirmen lazım artık. Başka hoca dedi abi attı bugün ortaya ya. Bir tane istedi. Bir tane başka istemedim. O da Boga dedi. Bunu da zaten her zaman söylüyorduk. Al işte hoca da bunu söyledi. Bugün bana kızıyorsun bazı birkaç tane arkadaşım. Ya Boga diyorsun hala. Al işte hoca da Boga diyor hala. Hoca da Boga diyor hala. Kardeşim sen ne anlatıyorsun bana yani? Boga da diyor hala. Yanlışsam yanlışsın abi ya. Ben de ben de diyor yani kurt şeyde Kolpaçino'da ben de buna uyuz oluyorum abicim diyor. Yani ben de buna deliriyorum. Böyle bir şey cümlesi var ya ağzını böyle yuvarlayarak. Yani ben de buna deli oluyorum arkadaşlar. Bakalım ne olacak göreceğiz. Ben çok iç, e, toplantıda çok hoşuma gitmedi yani. Ben size söyleyeyim. E, transfer var mı yok mu? Adamın ağzına bakıyoruz. Yok abi bir şey gelmiyor. Cevap gelmiyor hocanın ağzından. Kalacak gidecekler performansa bağlı. Ben bir hoca git kal diyemem diyor. Ama demesi lazım. Kendisi de bu. Abi millet ne kadar gaddar ya. Adam sezon daha kampa gelmeden gel giti bırak. Adam telefonla arıyor, istemiyorum seni diyor. Sen diyor böylesin. Sen abi nelerle neler gördüm ben bu futbolda. Çok uzatmayın. Böyle bir akşam sohbeti. İnşallah beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.